Bölgenin ilk hidroponik serası Güneydoğu Topraksız Tarım.
Güneydoğu Topraksız Tarım'dan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videomuz biraz anlatırken içimiz buruk olacak ama e, salatalıklar pH'tan dolayı yandı arkadaşlar. E, hemen hemen hepsini söktüm. Şurada e, çok az zarar görenler var sonlarda. E, onları bıraktım. En azından bu süre zarfında bunlar e, hasata gelinceye kadar oradan sürekli biz yeriz. Yaklaşık yirmi tane otuz tane yakın salatalık fidesi var. Boyları bir buçuk metre oldu artık. Bayağı büyüdüler. Şimdi arkadaşlar neden salatalıklarımızı kaybettik onu anlatmak istiyorum. Ee, ölçümlerimizde arkadaşlar bugün tüm bu e, sistemdeki su yenilendi. Tüm sistemdeki suyu yeniledik. Borulardaki suyu yeniledik. Ola ki fungal e, etmen vesaire bir şey olmasın diye. E, şu an burada gördüğünüz yedi nokta üç pH. E, biz görüyorduk mesela önceki videoda, ikinci hafta videosunda, birinci hafta videosunda pH'ımız genelde altı idi. E, ilk haftaki videoda yaprakların uçlarında yanıklar vardı. pH'tan dolayı dedim. Çünkü bir ara beşe falan e, düşürdüm. Bir daha üzerine tabii ki takviye ettim ama o süreçte beş pH'ta da bir dolaştı. E, tabii ki cihazın kalibrasyonu sıkıntıya girdiği için probundan dolayı beş verdiğim zaman pH ikiymiş. E, altı olduğu zaman da pH'ımız üçmüş. beş olduğu zaman bir gün oldu ama e, yani beş pH çok aşırı bir anlık müdahale edersen zarar vermez bitkiye. Çünkü suyun, suyun içerisindeki e, normal su değeri altı beş verdin, ortalaması beş buçuk gibi olacak. Ama altı pH'ı bir hafta süreyle verdiğimiz için tüm bitkiler gitti arkadaşlar. Bu yüzden e, bütün ürünü değiştirdik. Fidelerimiz geldi. Şöyle göstereyim. Daha yeni e, bugün dikimini yaptım. Tüm sistemi temizlemek uzun sürdü. Yani farkındaysanız salatalık sanki daha önceden bu serada yokmuş gibi bayağı bir temiz çalıştım. E, şu anda da arkadaşlar bu çeşit bizim eski çeşitimiz değil. Bu e, ismini unuttum. Az önce aklımdaydı. O birazdan aklıma gelir söylerim. Adaş F bir çeşitimiz vardı. Ha, bu Artun F bir çeşidi arkadaşlar. Bunu da bize sağ olsun Agropark e, Fatih Bey anında bize fide temin etti. E, kendisine gerçekten teşekkürü borç bilirim. Çünkü aradım, fide istedim. Abi hemen gönderiyorum, kapat dedi sağ olsun. E, yani iyilik yaptı bize. Arkadaşlar dört yüz otuz iki tane şu an dikimini yaptık. Bir yüz tanelik yerim boş. Onlarda farklı bir çeşit deneyeceğim. Ee, şöyle aralara sokayım size, eski eski olan yerlerden de göstereyim. Yani çoğu şeyi söktüm ama misal veriyorum arkadaşlar. Salatalı üçüncü haftaki hali. Yani üzerinde saymak istesek ya ölmeselerdi. Buradan hala zaten vermeye devam ediyor. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, yaklaşık yirmi beş otuz tane üzerinde şu an şey var. Salatalık var arkadaşlar. iki gün zaten hasatı yaptık. E, fideleri sökmeden önceki gün de hasat yaptım. Toplamda dört günde yüz elli kiloya yakın salatalık hasat ettik. E, onların satışını üç liradan yaptık. En azından aşağı yukarı fide paramız çıkmış oldu. Fide paramızı kurtardık. Giden sadece besin maliyeti, elektrik, su vesaire oldu. Tabii yani iki haftalık süreci de ne kadar değerlendirebiliriz? O aşikar. Yani şu an arkadaşlar fideler sistemde. Ee, birinci hafta, ikinci hafta videosu çekmeyeceğim. Bu fidelerin üçüncü haftası, yani yirmi gün sonra bu fidelerin son halini göreceksiniz. Tabii ki bu süre zarfına kadar işte aklımda salatalık serasının maliyeti, gerekli olan donanımlar gibi gibi e, birkaç tane fikir var aklımda. En azından sizleri bilgilendirmek adına öyle bir video çekmeyi düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz YouTube'da e, haftalık video atmak istiyor. Yani aylık oradan da yüz iki yüz lira para geliyor. O yüzden e, fide parasını da oradan çıkartıyoruz. E, hepinize teşekkür ederim. Yani güzel yorumlarınız için gerçekten. Yani Instagram'da zaten aktif olarak paylaşım yapıyorum. E, şimdiye kadar belki yüz yüz elli tane e, post paylaşmışımdır. En çok e, gelen yorum işte salatalıkların gittiği resmi bir şey oldu. Hepiniz geçmiş olsun dileklerini ilettiniz. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar e, salatalık biberlere karışmadım. Çünkü bunlar e, kökleri toplar. Salatalıklar da kendi toplardı. Ben kök kökleri budama yapar. E, tekrardan meyveleri seyreltir, köklendirirdim bitkiyi ama bu süreç çok fazla uzayacaktı. Ben ise hiç o öyle bir işe yeltenmek istemem. Çünkü biz yani salatalığı ticari olarak yaptığım için beş yüz lira zararı göze aldım. Bütün fideleri değiştirdim. E zaten işçi de çalıştırmıyorum. Kendim e, seramın işçisiyim. E, o yüzden böyle bir şey düşündüm. E, biberlerde tabii ki biberlerde de etkilenme var. Şöyle göstereyim. Mesela e, gitmiş kökü, yanmış bunun da ama bu, bu bitki tekrardan kök verecektir arkadaşlar. Ha, normal şartlar altında bu bitki misal veriyorum yirmi günde şu kadar olacaksa on gün, yani yirmi günde beş santim büyür, on beş günlük kısmı da kök vermeye bir daha verir. Ya bizim buradaki amacımız ya buradan birkaç tane meyve yiyip eve götürmek, eşe dosta dağıtmak. Bizim için en önemli şeyler bunlar. Ee, son durum böyle arkadaşlar.
Yani ekstra söylemek istediğim, şu an pH yedide, yani daha bugün dikim yaptığım için e, pH'ı şu an normal düzeyde bıraktım. Bitki bir adaptasyon olsun. E, adapte etsin kendini yerine. Yarın pH ve E C ayarlamasını yapacağım. E C'yi de yine geçen e, ilk haftaki gibi e, bir nokta iki bir nokta üçte vereceğim birkaç gün. Adaptasyon benim için çok önemli. Onun haricinde söyleyebileceğim arkadaşlar, sistemi hidrojen peroksit ilave ettim. Çünkü e, oksijen miktarı salatalık inanılmaz düzeyde çekiyor. Hatta onun için şurada şöyle göstereyim size. E, şuraya bir hava kompresörü aldım. Normalde biliyorsunuz profesyonel seralarda glower'lar var. Bilmem kaç bin dolarlık cihazlar. Ama şu cihazı üç yüz lira, üç yüz liraya aldım. E, mantık itibariyle aynı şey. E, o glower'lardaki dışarıdaki havayı alıp suyun içerisine verip sudaki oksijen miktarını artırıyor. Bu da aynı şekilde e, havadaki oksijeni alıp e, işte belirttiğiniz yere veriyor. Böyle arkadaşlar durum. E, üçüncü hafta videosunda görüşürüz. Tabii ki iki tane video daha çekerim önümüzdeki haftalarda. Ama salatalıkların gelişimi şu anlık durdu. Şuradaki tahtadaki verilerimizde bunu takip eden arkadaşlar da var. Onu da söyleyeyim. Ee, şu tahtamız sileceğim. Baştan sıfırıncı hafta, birinci hafta, ikinci hafta gübre kullandığımız gübre miktarı, ilaçlamamız, dikim tarihimiz, işte bugün tarihini atacağız. Buna göre ayarlamaları baştan yapacağız. Hepinize iyi dilekleriniz için teşekkür ederim. Ee, sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Bölgenin ilk hidroponik serası Güneydoğu Topraksız Tarım.